Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet. Tepedelenli Ali Paşa'dan Monte Kristo Kontu'na. Ali, ezeli düşmanları Gardiklilerin önünde diz çöküp baş eğmelerini bir süre sessizce seyretti. Sonra onlara güvence verdi. Bol bol kardeşlerim, oğullarım, canlarım gibi muazzez isimlerle hitap etti. Hepsine parlak vaatlerde bulunup komşu bir hana çağırdı. Orada Gardiklilere mutabakat teminatı olarak muhteşem bir ziyafet sunacaktı. Gardikliler Ali'ye dua ettiler. İyi niyetinden şüphe duydukları için birbirlerini suçlayıp neşeyle hanın yolunu tuttular. Şendriya kayalığından tahterevanla inen Ali, kayanın dibine gelince atına bindi ve askerlerini arkasına alarak hana ilerledi. Duvarların çevresinde atıyla iki kez tur attı ve Gardiklilerin üstüne kapatılan kapının önünde durup içeri girin işareti verdiği Müslüman çuhadarlara "Gebertin!" diye bağırdı. Çuhadarlar şaşkınlık ve dehşet içinde dona kaldılar. Öfkeli paşa emrini tekrarlayınca silahlarını yere attılar. Paşa infial halindeki askerleri önce pohpohladı, sonra tehdit etti ama boşuna. Onları geri çekip bu sefer bayrağı altındaki Mirdita Katoliklerine hitap etti. Namıma düşman olanları yok etme görevini şimdi size tevdi ediyorum cesur Latinler. İntikamımı alın, bu hizmetin karşılığını en büyük mükafatlarla vereceğim. Mirdita saflarından bir homurtu yükseldi. Ali Paşa katliama biçilmesi gereken bedeli tartıştıklarını sandı. "Söyleyin," diye haykırdı. "Sizi dinleyip hoşnut etmeye hazırım." Mirdita Katoliklerinin başı öne çıkıp paşaya yaklaştı. Siyah pelerinin kapüşonunu indirdi, yüzüne karşı "Ali Paşa," dedi kararlı bir sesle. "Sözlerin bize hakarettir. Silahsız esirleri boğazlayacak tıynette insanlar değiliz biz. Gardiklileri serbest bırak, onlara silahlarını geri ver. O zaman savaşırız onlarla. Biz asker olarak senin hizmetindeyiz, cellat olarak değil." Siyah pelerinli Katolik taburun tezahürat yaptığı bu sözler üzerine Ali Paşa korktu. Çevresini kuşkuyla gözlerken tam Gardiklileri bağışladığını ilan edecekti ki, Rum dönmesi ve paşanın pek kıymetlisi, hatta gayrimeşru oğlu olduğu söylenen Tanaşvanya, çapulcuların başında ilerleyip infazı üstlenmeyi önerdi. Ali Paşa rahatlamıştı. Tanaşvanya'ya yetki verdi ve katliam manzarasının tadını çıkarmak üzere atının sırtında yüksekçe bir tepeye çıktı. Katolik Mirditalılarla Müslüman çuhadarlar bir araya gelip vadesi dolan talihsiz Gardiklilerin ruhuna dua etmek için diz çöktüler. Ali Paşa'nın karabinayı ateşleyerek verdiği işaretin ardından hanın içinden korkunç feryatlar yankılandı. Bir saat süren katliamdan sonra zemini tamamen cesetlerle kaplanan han kasvetli bir sessizliğe büründü.
Ali, Cesare Borgia'nın Müslüman olmuş hali. Osmanlı'ya Mora'yı kaybettiren vali olarak da bilinen Tepedelenli Ali Paşa, ahlaksız kişiliği ve gaddar zekasıyla Machiavelli'nin adeta Müslüman ruh ikizi olarak 18. yüzyıl Batı edebiyatçılarının çok ilgisini çekmiştir. Örneğin, Emperyal İngiltere'nin en büyük şairi sayılan Lord Byron, pek çok Avrupa ülkesiyle doğrudan ilişki kuran Ali Paşa'yı 1809 yılında ziyaret etmiş ve hakkında bir dizi yazı yazmıştır. Üç Silahşörler başta olmak üzere pek çok unutulmaz romanın yazarı Fransız Alexander Dumas ise Osmanlı'ya karşı başlayan Yunan isyanını bastırmak için 1788'de Vanya valisi atanan ama Epir bölgesinde nüfuzunu genişletip Osmanlı'ya isyan etmesinin ardından 1822'de kurşunla infazını takiben kesilen kellesi İstanbul'a gönderilen Tepedelenli Ali Paşa'yı ölümünden çok sonra derinlemesine irdeleyen edebiyatçı olmuştur. 1844 yılında yayımlanan ve dünya çapında ün kazanan Monte Cristo Kontu romanında geniş biçimde Vanya valisinin yaşamından esinlenen Alexander Dumas, 1862 yılında Ali Paşa başlığını taşıyan biyografik romanla Tiberius, Caligula ve Neron'u kişiliğinde buluşturan adam diye nitelediği Tepedelenli'nin en ayrıntılı portresini edebiyat tarihine kazandırmıştır. Cehalet zindanında Osmanlıyız diye volta atarken, liselerde Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kim sorusuna Recep Tayyip Kılıçdaroğlu yanıtı veren gençler yetiştiren ülkemizde okumaya ve okutmaya klasiklerden başlamakta yarar var. Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet.